Oynamaya gittin mi? Sen gel şöyle.
Hı. Şimdi biz bugün gittik ya hani 23 Nisan'a kutladık ya öğrencilerle.
Evet, hı hı, evet.
Güzel oynadılar değil mi?
Senin öğrencilerin çok güzel oynadı. Yani balonlar ve rengarenk gerçekten şan.
Evet. Değil mi? Balonlarla rengarenk. E peki senin kursun nasıl geçti bugün Osmanlıca kursun?
Benim kursum çok eğlenceliydi. Ben orada bugün var ya öyle bir şey öğrendim ki.
Güzel miydi orada? Ha. Ne öğrendiniz mesela? <laughs> Ne öğrendiniz?
Mesela ikinci tekil şahıs var ya mesela kalemini verir misin?
Evet. Öyle mi? Onu mu öğrendiniz?
Tabii onu <laughs> tamam kızım.
Ha.
Sen de mi öğrendin onu? Sen de öğren.
Öykü sen ne öğrendin bugün? Anlat bakalım bize. Ha. Ha, koşmayı mı öğrendin?
Şimdi mesela kalemini verir misin?
Evet. Nasıl?
Nasıl anlıyorsun kalemin? Kimin kalemi mesela?
Kimin kalemi? Senin kalemin.
Senin olabilir, başka ne olabilir? Onun.
Onun kalemi, onun kalemini verir
Ha. İşte öyle bir kural var. Bir harf var mesela. Kalemini verir misin?
Ha. Ha.
Oradaki onun derken, onun kalemini verir misin derken başka bir N harfini kullanıyoruz.
Hı. Aa, ciddi misin?
Ciddi söylüyorum.
O çok iyiymiş.
Senin kalemini verin dersen nazal nun diye bir şey var.
Evet.
Türkiye nun diyor. Geçiyor. Onu kullanıyorsun. Oradan baktığın zaman ciddi bak bu.
Aa, çok iyiymiş. Güzel.
Tamam babacığım, anladım. Sen ne yaptın peki bugün? Dışarılara çıktınız mı siz?
Siz ne yaptınız?
Kedileri gördün mü?
Pisi pisileri gördünüz mü Cemile teyze? Gel gel mi dedim pisi pisilere?
Pis pislere gel dedin mi sen?
Geldiler mi?
Ben o konuda ciddiyim ha.
Güzelmiş. Ece ile konuştuk değil mi Öykü biz? Ece gel gel yaptık değil mi?
Aa, siz Ece ile mi konuştunuz? Siz Ece ile mi konuştunuz?
Evet. Gel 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 dedik Ece'ye.
Ece, Ece, Ece gel dedin değil mi sen?
Telefon açtık Ece'ye gel gel dedik.
Ece nerede?
Ece yok.
Yok, yok. Bergama'da. Nerede Ece? Bergama'da. Burası neresi? Aliya.
Burada değil.
Burada değil.
Ece kaldı orada. Ece gel gel desem belki gelir. Bağır bakalım.
Mesela dövüşmek midir, dövüşmek midir?
V ile dövüş.
He.
Dövüşmek.
Mesela onun aradaki tereddütü kaldırmak için K harfi var. Bu yumuşak G olarak geçiyor. O şekilde yazıyorsun.
Hı.
Çoğu yerde Anadolu'nun çoğu yerinde dövüşmektir, tamam mı?
Evet. Gel. Kim gelsin?
Aynı zamanda o harf
Nereye gidelim? Sus bir de yeter artık beni dinleyin de.
bak o harf hem K yerine geçiyor hem de G yerine, hem V yerinde kullanıyor hem G yerinde.
Hı.
Ortak yani, anladın mı?
Anladım.
Anladım.
Güzelmiş. İyi bakalım.
Öyle mi kızım?